Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar yani önce bir tane video çekmiştim. Şarjı bitmişti ama şimdi şarjı 51, yani sizinle beraber bitirmek istiyorum. O yüzden bunları ben bitireceğim.
Aysacan, Aysacan, arayın, arayın şimdi amca oraya.
Ne?
Tapun mapun yok senin yeter, oralara karışma değil. O da bana sen tapuyu, ben de sana tapuyu vermeyeyim değil. Tapunun da senin de derim. Ben kapatıyorum telefonu. Yapın yani bunu.
Evet arkadaşlar, bir şey oldu. Evet, vermiyor falan dedim.
Niye
Bakın arkadaşlar, kaydediyor. Tam da video yükleniyor. Arkadaşlar lütfen abone olmayan, şu an izleyen herkes abone olsun. Abone olanların olacak buradaki, neyse. Arkadaşlar vardı. Ben şirin kralıyım burada. Demiştim de yani tekrardan şey. Bitmişti. Şu anda sesi o zaman videonun anlamı kalmıyor, neyse.
Abi
Şimdi ben Allah çıktım adamın ultisi. Adamın var ulti tam kafasından.
Bir atıyoruz hepimiz bir yerden.
Ana kafası patladı ya. Çok güzel be.
Tamam, yerde yatıyor.
Çok güzel ya, çok güzel. Adamı geberdi. Kesemiyor.
Evde yatarlarsın ya.
Bir vuruşta beni kale öldürdü, kale kale.
Ambulansla gelin zaten, ambulans götürün hastayı. Kim götürecek?
Hadi vur vur vur. Dur var. Şimdi aşağı gitmeyeceksiniz. Hiçbirimiz gitmeyecek. Yani gitmeyeceksiniz.
Köye girdiyse dağ bırakmaz, köyde girer.
Oğlum. Vuruluyor, farkında mısın hanım? Mouse'u
Hocanın sokakları
İşte 5 dakikada molasına girecek diyor. Yani herhalde şey Sprout gelecek arkadaşlar.
Karım
Sprout arkadaşlar gelecek. Kafanıza ulti çak.
İnşaat devam ediyor ya orada.
Tamam. Al onu.
Niye?
Arkadaşlar kazandık. 5 dakika içinde molaya gelecek yani.
Bekle dolsun diye bekleyin. Bekle dolsun diye bekleyin.
5 dakika sonra lavaboya gideceğim demektir bu arkadaşlar.
Son bir maç atayım yani. Parkur arena. Dur 1 2 3 1 buradan gelir. Sonra senin tekine buradan gelir. Tamamdır. Arkadaşlar ben bu iki tane ne oyun birkaç dakika bakım arası için ne kadar başlatılmaz. O zaman aynı oyun. <laughs> Ne alakası var? Neyse arkadaşlar. Yani ne bileyim yani. Erdem Akbaş arkadaşlar. Arkadaşlık isteği gönderdim. Oha, Şili 9 seviye. Ah dur, 1000 kupa istemişti ve 1000 kupa üstü. Tamamdır arkadaşlar. Biz Dream League'ye girelim. En iyisi. Ama doğru. Oğlum deneyemiyor musun? Sesine bak, sesi. Güzel değil destek. Duyamıyorum.
Commencing assignment.
Güzel sesleri var.
Tamam, ne arıyor?
Sap parçalayıcı. Sprout bir çalıyı yiyerek 3000 puan iyileşir. Maç başına kullanım hakkı 3. Bitki işgali. Düşmanlarla temas eden tohum bombaları daha büyük bir patlamaya çarpıya patlar. Evet arkadaşlar, bu yıldız gücü bence çok güzel. Ve eski hesabımı hatırlıyorum. Erdem Akbaşiti, Erdem Akbaş Yiğitim yani Erdem Akbaş'ı ben biliyorum arkadaşlar. Onu canlı yayınına katıldım ve o canlı yayında beni gördü. 3 kere oyun oynadım evet diyoruz. Neyse. Dream League, Dream League. Videom yüklenmiş mi? Yüklenmiş. Güzel. Arkadaşlar yani abone olmayan herkes şu an izleyen yani abone olmayan o yüzden de abone olsun. O kaleci mi bu? Fırınırsı 10 yapacağım lan senin.
Benim gözüm görmesin de boyadıklarını.
Şu an daha iyi. Beyaz ne kadar? Siyah daha iyi. Oğlum bunun görünüş. Aa bak güzel, bu güzel.
Keçi sakal ne alaka? Öyle sakal tamam. Ya şu böyle çok iyi. Sen Türkiye yapacağım. Neyse arkadaşlar, o zaman bir maç oynayalım şöyle, ben totem yapacağım. Öyle ev sahibi deplasman. Arkadaşlar. Oynuyor. Arkadaşlar bu arada aklımda çok iyi bir şey biliyorum artık.
Well, the players can't complain about the atmosphere.
Ve YouTube'da silinmiyor. Böyle istediğim kadar video atabilirim.
It is absolutely buzzing here.
Ama sesim çıkıyordur çünkü çıkmıyor diye düşünüyorum ama neyse diyorum.
Next should be captivating.
Ulan orta bilmem ne.
Defender regains possession.
Ver Castello.
And now they'll try and break.
Pastore. Pastore veriyor.
Sends it long.
Pastore.
Good ball.
Roşevel. Roşevel. Castello.
Passed inside.
Castello verdi. Castello.
The shot's on.
Pastore.
Shoots.
Pastore şut ve gol vuruşu. Yandan gidiyorsun seyirciler. Adamın bu belamı ne? Şunu alalım. Şunu çizelim. Bak olmadı. Bak bu olmadı şimdi. Neyse. Bu oyun o kadar önemli ki. Ben hayatımda arkadaşlar bu oyunu en az bir kez kaybettim.
And back to the keeper.
Yani gerçekten bir kez kaybettim. Oyun çünkü çok güzel. <laughs> Güzel ne alaka?
Here's Pastore.
Kaybetmiyor yani. İşte ne bileyim oyun kolay işte. Yani ne desem ki O'Hara.
Defenders back on the ball.
O'Hara Odea. O'Hara Odea. O'Hara Odea. Horta Castillo geliyor. Pastore, Pastore. Zeki Çelik.
Well timed and good defending.
Orta bekse. Ha ha Zeki Çelik.
He's seen a bit to the opposition.
Orta S S S S S S Korte, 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 Horta, Castello Castello şut ve gol gol.
With opened up
Kalecinin içinden geçen bol bol Castello geliyor. Castello geliyor. Like atana, gol atana ne haber? Haber mi? Haber diye isim mi olur lan? Haber Roy Kamara. Ay, Kamara kim? Zeki Çelik. Korte. Korte kaptı. Korte ilk golünü atacaktı. Korte gidiyordu. Korte gidiyordu. Korte, Korte, Korte. Herkesi kortluyordu ve ba in ba in ba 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 in. Futbolcu şarkılarından isim Mosasa Mosasa Melikari Melikari Pastore Pastore versin.
keeper. Great dribbling. He's so skillful on the ball. And with the defender now. Here's Pastore.
Korte'ye ersin versin versin hayatım versin. Herkese ezersin. Yine Allah gidiyorum gidiyorum.
Oh, nasıl? Ulan direkten gitti. Bir dakika uzattı, bir ilk yarı yer.
There's the
Ve ilk yarıda bitti. Bir dakika da bitti. Evet. Şey, burayı durduruyor. Evet arkadaşlar, reklam bitti.
1-0 then at half time, a slim lead.
Tam
It's all to play for in the second half though.
Be. Arkadaşlar, ben yeni oyuncuların hepsinin gol atmasını isterim.
Striker's ball.
İyi mi diye çünkü. İyi olmalarını istiyorum.
What a well-timed tackle.
Bu benim yeni aldığım. Ananı dıt. Ulan, ulan öldü lan orada. Ulan o öldü ya. Ulan o harbi öldü lan orada. Ulan kaleci. Ya uyandı vallahi oğlum. Uyuyormuş ya. Uyuyor. Ne uyuyorsun lan futbolda? Futbolda uyunur mu Allah aşkına ya? Melik Kori, Pastore,
Lanet olsun senin.
Çelik, Pastore. Pastore, Pastore. Düşmanından kapacaktı. Pastore.
Niye çıkmasın?
Pastore ama çok iyi bir karakter yani. 80
What a chance!
Ben onu kendim transfer etmedim. Şöyle yani onu ilk başladığımda vardı. Ve Zeki Çelik var, çok bir karakterim var.
With the captain.
Kore Korte. Ulan senin gibi Pastore olmaz olsun. Bak üzülüyormuş. Ba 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 u u u.
Defenders back on the ball.
Roşivel, Roşivel hiç gol atmamıştı bu takımda. Roşivel, Roşivel gitti. Roşivel. Sıyırdı dıt. Devin ağzını kırdıkları. Arkadaşlar, bu maç bittikten sonra bir şey yapacağım. Ama öncelikle, ama yok. O zaman yüklenmesi lazım. Tamam. Maçtan sonra ayarlayacağım her şeyi. Oho.
He loves to go past players with the ball. And he stayed on
Arkadaşlar, size bir şey öğreteceğim, bir şey gördüm. Bakın bakın. Dur. Bak. Çok gidiyor ya. Dur dur. Bak duruşa bak. Evet. Dur, üstüne geçsene de. Bak bak. Bir dur, Allah Allah. Dur. Bak. Bekleyin. Bekleyeceksin, haline bakın. Ulan su sana bak. <laughs> Mavi de yürüyor. Melek Kore yürüyor. Ya abi, tipleri çok komik. Neyse, devam.
Great chance here.
Pas geliyor.
Tempted, and he hits
Oha, dünyanın en iyi pası. Onlar aslında bu golü pasör olarak ama ben pas olarak dağıtmasını istemedim.
Crowd are well behind their team now they've got their goal.
Kamara, Kamara, O'Hara.
We're back underway.
O'Hara çalım attı.
Oh, he did really well there.
Bak şimdi hoppala hoppala. Hop. Oo. Hareket gördünüz mü?
Oh, determined challenge there.
Orta.
Striker's ball.
Geliyor. Zeki Çelik.
Can he finish it?
Oha. Korner vuruşu.
Official has indicated.
Açık korner vuruşunun hilesini söyleyeyim. Full A'ya basıp tutacaksın.
That's a really dangerous. Here's Castore.
Gol.
And there it is. Goal.
Çok var ya, köşe vuruşları çok iyi, çok iyi gol atmanı çok iyi sağlıyor arkadaşlar.
Connect. What a well placed header. 3-0 now. And he plays the ball back.
Ağır bile bilmem.
Full time.
Evet, bitti.
Emphatic 3-0 victory.
İlk yarı geliyor.
As the manager couldn't have asked for a better performance from his team.
20 altın. Yok. Hayır diyecektim. <laughs> Neyse. Şunları. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir tane videoyu yayın bakalım hadi Demet Akalın. Şöyle. Bir videoyu izleyelim değil mi?
Alo.
Ha, dur.
Lan enişte.
Ulan attım mı lan ben bu videoyu?
Ne yapıyorsun?
Dur dur dur.
Evde mi?
Kanalıma gel, kanalıma, kanalıma, kanalıma.
Sizi de soktular mı içeri? İyi yine iyi iyi. Yine evlerin camlarını hep çarpıyor. Bu aşağıda yok, bizde orada yok. Kafayı uzatamayız biz dışarı.
He, yüklenmiş. Bunda bir gariplik var.
Hemen anam dedi ya dedi pek gitmiyordu.
5.53.
Demek ki sardı mı ki virüs?
Burada 5.50. Ama girdiğimizde canım 5.53 tamam.
Olabilir. Sardı da yeniden aşağı.
Neyse ama dur şuraya daha doğru. Ekran kaydediciye gideceğim. Bunu siliyoruz. Silmek istediğim kadar kaybedebilirim. Dosyada ama YouTube'da silinmiyor. 36 dakika 20 saniye. Arkadaşlar yani öbür videoyu ben <laughs> saatlik nasıl yapacağımı söyleyeyim. Lan bir dur Allah. Ben Brawl Stars'a gireceğim. Yani arkadaşlar Dream League Brawl Stars çok kötü. Dırı Ne hissettir bu videosu? Göstereyim size. Bakın adam. No has. Has. Novas. Yok girilmiyor arkadaşlar. Neyse. Direkt size bir şey göstermem lazım. Ya ne nasıl? Ulan canlı yayın alacaktık ya şimdi. Hocam ödev vardı. Arkadaşlar. İzleme bir Minecraft parodileri atalım ya. Minecraft parodilerini izleyelim. Ama doğru ya. Minecraft para baro. Babam buradan abonelikten çıktı ama bu babamın değil. Tüm değil. Oğlum burayı yorduk lan biz. Yani bey arkadaşlar geri kalanını izlerseniz, siz geri kalanını izlerseniz
Geldiniz. Arkadaşlar geldiniz tekrardan. Gelin şöyle takip edin beni arkadaşlar.
4 dakika sonra 6 dakikacık göstereyim size.
Şehrimizi size birazcık gezdireyim. Evet işte böyle. Beni aynen takip etmeye devam edin. Evet arkadaşlar, burası şehrimizin girişleri.
17 dakika oldu video.
Şehrimiz bayağı bir büyüktür. Eminim ki memnun kalacaksınız.
Evet arkadaşlar, şehrimiz şu anda tamamen güvende. Gördüğünüz gibi dışarı çıkamıyorum. Dışarıdan da hiç kimse içeri giremeyecek. Şu demir kapıları da kapatalım. Şehrimize giren insanlara kontrol de yaptık. Virüs kontrolü. Bu sayede şehrimiz tamamen güvende yani. Hiçbirisinde virüs yok. Dün zaten şehrimizi baştan aşağı temizledik. Bu çok güzel bir haber ya. Şehrimiz tekrardan insanlarla dolmaya başladı. Harika bu. Bu gidişle yine eski güzel günlerimize geri döneceğiz arkadaşlar. Fakir şimdi zaten diğer insanlara şehri gezdiriyor şu anda. Büyük ihtimal çoğu da ev alacak şu anda şehirden. Yani dışarıda kalamazlar. Mecbur ev almak zorundalar. Şehrimizde zaten onlara yetecek kadar ev var. Hatta binlerce ev var. Binlerce değil de yüzlerce var en azından. Apartmanlar var, villalar var. Her yer ev dolu yani. Ama ben sadece tek bir şeyden korkuyorum arkadaşlar. Şehrimizde hala polis yok. Bu insanlar eğer ki suç işlerse biz suç işleyeni nasıl bulacağız? Çok şüpheleniyorum yani. Bu insanlar eğer ki şehirde böyle bir kaos çıkarırlarsa, birbirlerine saldırırlarsa, şehrin kurallarına uymazlarsa bunlarla kim baş edecek? O yüzden şehrimize kesinlikle koruma ve polis lazım. İkisinden de getirttireceğim. Yakında şehrimizde bayağı bir polis olacak zaten. Ama şimdilik birazcık idare etmemiz lazım. Fakir şimdi gitsin insanlara evlerini göstersin, ev satsın onlara. Daha sonra akşam fakirle konuşuruz. Fakir kardeşim akşam oldu, sen daha yeni
Hayır. Ne? Tamam. Video çekiyordum da babamın konuşması bitti mi?
Dışarıda kalamazlar. Mecbur ev almak zorundalar. Şehrimizde zaten onlara kim baş edecek? Falan da yok. Kerem komiser de gitti, hala gelmedi.
Zengin bilmiyorum abi. Kim baş edecek bilmiyorum ama şehirde herhangi bir cinayet ya da herhangi bir suç işlenirse sanırım en azından şimdilik bizim o suçluyu bulmamız gerekiyor.
Bir dakika.
Ama umarım böyle bir şey olmaz.
Evet fakir, umarım olmaz. Her neyse kardeşim, akşam oldu. Yarın bayağı bir işimiz olacak anlaşılan. Gir yat uyu. İyice dinlen, tamam mı?
Tamam abi tamam. İnsanların ihtiyaçlarıyla uğraşacağız. Bayağı bir işimiz olacak. Doğru söylüyorsun.
Haydi kardeşim, iyi geceler sana. Ben de gideyim dinleneyim. Yarın şehrimizdeki insanların ihtiyaçlarıyla uğraşmamız gerekecek. Şehrimiz tekrardan doluyor ama yani biz şehrin belediye başkanı, şehrin sahibi olduğumuz için bu insanlarla uğraşmak zorundayız. Her neyse, artık yatıp uyuyayım. Hı? O ses neydi? Dışarıdan bir silah sesi geldi, olamaz.
Ulan tam odama çıkıyordum, bu silah sesi nereden geldi? Öf ya. İşte insanlar birbirlerini vurmaya başladı bile. Ulan bir düzgün durun, ne olacak sanki? Zenginle ikimiz tam konuştuk bunun üzerine. İnsanlar suç işliyor şu anda. Neden böyle bir şey yaptılar? Neden? O silah sesi nereden geldi? Bulmamız lazım. Zengin abi çabuk gel.
Geliyorum fakir. Öf öf, bu silah sesi nereden geldi şimdi ya fakir? Silah sesini duydun mu kardeşim?
Duymaz mıyım abi? Duydum tabii ya. Nereden geldi bulmamız lazım. Kesin birisi cinayet işledi. Bu insanlara güvenmeyeceğimizi biliyordum ya. Neden aldık ki şehre? Neden?
Fakir şimdi bununla uğraş dur ya. Her neyse fakir, suçluyu bulmamız lazım. Belli birisini vurdular.
Evet abi. Keşke insanları şehre almasaydık.
Evet kardeşim ya. Bu kadar insanı şehre alırsak, şehirde de polis olmazsa böyle uğraşırız işte. Şimdi uğraşmak zorundayız. Gel fakir gel. Yarın sabaha kadar suçluyu bulmaya çalışalım. Yapacak bir şey yok.
Evet abi. Gidelim de silah sesinin çıktığı yerde bakalım neler olmuş.
Tamam fakir, gidiyoruz. İnsanlar hangi evde oturuyor?
Tamam.
Zengin şuradaki yüksek apartmanlar var ya. O iki apartmanda oturuyor herkes.
Nerede kumanda?
Tamamdır fakir. Hepsini şimdi dolaşırız. Bakıyoruz hepsini de. Bakalım cinayeti kim işlemiş? Ya da silahı kim ateşlemiş? Öğreniriz şimdi. Umarım birbirlerini vurmamışlardır ya. Umarım. Arkadaşlar yarın bu cinayeti çözmeye çalışacağız. Yani büyük ihtimal birisi cinayet işledi ve kim işlediyse onu bulmaya çalışacağız. Şehrimizde polis olmadığı için mecburen polisliği ikimiz yapacağız fakir.
Aynen öyle abi. Yapacak bir şey yok.
Her neyse fakir. Aslında şimdi bu eve girmeyelim. Bize de zarar vermeye çalış.
Arkadaşlar intromu yapmayı unuttum. Intromu yapayım. Tamam, Minecraft burada.
Ömer videodayım. Ömer videodayım, videoda. Evet arkadaşlar, videoma devam ediyorum. Ömer beni aradı.
Yarın sabah bu insanların hepsini bir araya toplarız.
Evet.
Cinayeti kim işlediyse onları sorguya çekeriz, çözmeye çalışırız.
Evet, çok mantıklı. Zengin, şimdi eve gidelim zaten. Ben de çok yoruldum. Umarım yarına kadar başka cinayet işlemezler de.
Evet fakir. İşte bir silah sesi daha
De. Şöyle koyayım bari, boşuna gitmesin. Oğlum bir
Oyun içerisinde 50'den fazla gerçek Osmanlı kahramanları ve sultanları vardır. Paradan çok sizin yeteneğinize
daha geldi. Öf ya, öf ya. Şehrimizde bir suçlu var fakir. Elinde silah var. Neden biz bu kadar insanı şehrimize aldık ki? Neden ya?
Zengin, ben de çok pişmanım. Ama merak etme abi. Yarın o silah ateşleyeni bulacağız. Hiç merak etme.
Umarım buluruz kardeşim, umarım. Şimdilik o zaman eve gidelim. Yarına kadar dinlenelim. Yarın çok işimiz var, çok. Arkadaşlar yarın bu silah ateşleyeni bulmaya çalışacağız. Kesin birisi öldürüldü şu iki apartmanda. O ölen kişi kim bulmaya çalışacağız ona. Bu kadar insanı şehrimize alırsak başımıza böyle dertler açılır işte. Yarınki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.
Arkadaşlar 10 aboneyim ben. Lütfen bunu bir bin yapın ya. Ama bu videoda değil. Hani izleyen herkes abone olsun. Abone olmayan herkes abone olsun. Lütfen arkadaşlar, lütfen. Ne diyeyim, ne yapayım? Bilmiyorum. Neyse bir Brawl Stars bir bakayım. Bakın molası bitmiş mi? Soru işareti de koyayım. Soru işareti. Aha bitmiş. Allah bitmiş hadi. Oynanılıyor. Ama işte bakım molası neydi? Yani nerf mi eklediler? Bak işte yani kötülük mü yani bir oyuncuya kötülük mü yaptılar? İyilik mi yaptılar? Açıklar. Açıklar. Allah gittim. Allah gittim. Oh, nasıl gidiyor? Wow. Oha çok iyi oynuyor. Hatta direndim. Oha öyle bir ne olmadı mı? Ne yapmış mısın? Ömer yeni yaptım. Bana Oo bak. Tam öldüm bibi kaptı. Bibi de öldü, düşman kaptı. Nasıl bir şey diyor anlamadım. Yapayım yapana selamımı kap. Gitsene. Oyun baka girdi. Başlayamıyorum. Başlayamıyorum. Gelin lan, gel lan, vereceğimi mi sandın ha? Sana vereceğimi mi sandın? Yok dedi ki. Oha yani o kadar direnip bu kadar mı oldu ya? Olalı bu kadar mı oldu? 5 dakika video çektim. İşte ben videoyu durduruyorum. Maçı bitirdiğimde ama onun için ölmem lazım. Beni öldürmeyin. Maç bittikten sonra öldürün beni yine. İşte videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, bu maçı kazandık. 3 5 305 dur 40 etti. Oradan şimdi 20 gitti. Ben devam edeyim, durdurayım. Arkadaşlar elmas kapmacalar kazandım. Devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçlar bitti, şimdilik alıyoruz. Ve videomu bitirip bay bay diyorum. Bir tane bırakayım. Oo, bir çıktı. Açtığım ilk kutudan bir çıkması ne hissettirir? Tekrardan açıyormuşum, çıkıyormuş. Öyle dermiş. Oha, bir de 100. Bir çıktı ya, bir çıktı bir. Oha, bir kaçtım. Bir çıktı ya. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.